Bugün sizlerle gerçekten yaşanmış korkunç olayları inceleyeceğiz. O zaman video hazırsan başlayalım. Bu videodan hala çıkmadıysan o zaman korkmaya hazırsın. Birbirinden çok korkunç olayları inceleyeceğiz. Birazdan izleyeceğiniz görüntülerin her hepsi gerçek. Video başlamadan önce sakin bir yere geç ve oraya otur. Ve bu videoyu sadece psikolojin el veriyorsa izle. Bilincinde olsun, bu olayların her hepsi gerçek.
Oh my god.
1 numara. Terk edilmiş kasaba. Franco araba sürmekten yorgun düşer ve geceyi geçirmek için yolu bu terk edilmiş kasabaya düşer. Ve birisi onu saatlerce takip eder.
Oh shit. Oh shit. There's somebody here. There's some random person just standing there. Fuck. I don't know what that's about. But there's some guy just standing out there. And they're walking towards the house.
Bu andan sonra korkmaya başlıyor.
This just got dangerous. God damn it. Because this guy's been... No. Shit. Oh my god. He's still there. He is right there. I'm gonna stick the camera out so you can see. Is that a woman? Come on. Oh my god. Fuck. This guy's literally going through the grass. Oh my god. I gotta go. This is stupid. Yeah, no, no, no.
Şu an can güvenliğinden emin değil ve bunun üzerine arabaya gidiyor. Arabada çekime devam ediyor. Ve çekime devam ettiği esnada o yabancıyla yine karşılaşıyor. Ona yaklaştıkça yaklaşıyor. Birazdan izleyeceğin şeyler çok korkunç.
What the hell?
What the fuck?
That's a dude.
Frank! Holy shit! Oh, fuck that! Oh my god, that was fucking... Oh my god.
Bu terk edilmiş kasabada onun ne işi var? Ve neden onların ikisine zarar vermek istedi? Yüzü neden bu kadar farklı? Yoksa içinde şeytan mı var? Yoksa bir başka bir şey ve başka varlık mı? 2 numara. Mağaradaki gizemli yaratık. Burada Rick'i görüyorsunuz. Köpeğini gezdirmeye çıkartmışken bir anda gizemli bir mağara bulur. Ve köpeği bunun üzerine anlamsız bir şekilde bu mağaraya girer. Rick köpeğini takip etmesi üzerine kendini bir anda bu mağarada bulur. Ama çok zaman geçmeden bu iyi fikir olmadığını fark eder. Gördüğünüz gibi yarasalar saldırır. Asıl korkunç olayla daha da derine gittikten sonra başlıyor. Ve nitekim kimsenin çözemediği o olay.
Stay behind me. What the fuck is that? Oh shit. Go, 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 go. Come on. Come on.
Onun en heyecanlı anıydı. Peki senin? Şimdi kafanı boşalt. Oradasın. O andasın. Bu bir video değil. Oradasın. O dikilmiş ve sana bakıyor. 3 numara lanetli tavan. Şu anda gördüğümüz YouTuber Malibu. Her gece bir hayalet tarafından, bize göre ise cin tarafından rahatsız edildiğini söylüyor. Tavanda anlamsız olaylar oluyor. Bir gün tüm cesaretini topluyor ve tavan katına çıkmaya karar veriyor. Ve çıktığı anda kimsenin inanamayacağı şeyler başına geliyor. Görüntülerde sabit.
I don't know if the battery's still okay in that, why am I whispering? In that K2 meter. Oh, record, it wasn't recording. I heard a clap so you can think it. Clap so you can sink it. Right, well, that was right by my head, so. <sighs> DVD drive. It's empty. I keep all the boxes. eBay. Yeah. Okay, so for those of you who want to look it up.
4 numara Kadın çığlıkı. İki YouTuber kadın çığlığı duydukları bu evi incelemek için giriyor. Bu lanetli evde başlarına ne geleceğini bilmeden ilerliyorlar. Yine buraya girmeleri onlar için bir hata oldu.
Do something again! I'm getting out of here. Oh shit, Danny. Oh, oh, Danny.
Bu videonun gerçek olduğunu düşünebiliriz. Çünkü az kalsın bu gördüğünüz kameraman hayatını kaybediyordu. Gerçekten çok şanslılar. Çünkü kıl payı kurtuldular. Az kalsın bu videoda ölebilirdi.
That is heavy duty. Guys, that would have... Yeah, your battery is going, bro.
It's fully dying.
Hello?
Ama yine de bu iki YouTuber hala akıllanmadı. Ve tüm cesaretlerini toplayarak tekrardan eve girmeye karar verdiler. Son olarak tavan katı inceleyecekler.
Shining through there, shining through that wall. Is anything there?
Oh, bro, I can't see anything. The murder house, how crazy.
Anything in there?
No. Oh, you're coming in. Come on. Ugh. Danny, get out! Danny, get out! Get out! Go! Go! Oh, oh. Come on, bro. Come on! Guys! There's something.
Kaçmayı gerçekten başarıyorlar. Ama ikisi gösteriyle neye şahit oldu? O gerçekten cin miydi yoksa onların bir hak dışı mı? O senin kararın. Peki ikisi de kaçamasaydı ne olurdu? Aranızdan birisi bu duruma düştü mü? Yorumlara yazmayı unutmayın.
There's definitely something there, bro. It crossed right there.
I can't see anything. Show yourself!
Bro, it crossed right there, I swear to God. I'm not.
Come on! Do something now! Nothing.
Oh, definitely seeing something.
Come on, you coward!
5 numara Uzaylılar.
Yo, look at that.
New Jersey'de gökyüzünde açıklanamayan uçan bir cisim göründü. Hiç yerinden kıpramıyor. Devamlı sabit duruyor gökyüzünde. Bu video ürpertici bir şekilde gerçek olduğunu anlayabilirsiniz. İnsanlar inip otobanda bu uçan cismi kaydediyor.
I don't know, bro.
O zaman videomuz bitti ve nitekim sonuna geldik. Arkadaşlar, hangisinin gerçek olduğunu düşündüğünüzü yazmayı unutmayın. Bu gördüğünüz videonun hepsi yalan mıydı yoksa? Bu şimdiki izlediğiniz video gibi hepsi gerçek miydi? Gelecekteki videolar için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.